Herkese selamlar. Ee, yepyeni bölümle karşınızdayım. Bugün misafirlerimiz var. Hemen sizleri onlarla tanıştırmak istiyorum. Önemli uzaktan gelen misafirlerimiz var. Miran Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hakan'ım. Seni görmek çok güzel.
Sağ ol, hoş geldin. Biraz Miran'ı tanıyabilir miyiz? Miran kim?
Valla Miran Almanya'dan geliyor.
Nereden geliyor?
İstanbul doğumlu. Ee, otuz bir seneden beri aynı bir şirkette, bir Alman şirketinde çalışıyorum. İznimi bölmeyi seviyorum. Bu demek oluyor ki başkaları mesela senede altı hafta izin yapar bir fiil. Ben ne yapıyorum? Bir hafta on gün yapıyorum. Senede de en azı beş altı kere fırsat buldukça kaçıyorum.
Hep Tayland'a kaçıyorsun değil mi genelde?
Ya
Türkiye yapıyorsun, ondan sonra Tayland.
Türkiye Almanya'ya yakın olduğu için e, iki saat uçtuğumuz için Türkiye hafta sonu bile gidebiliyoruz. Onun için Türkiye'yi saymıyorum ya. Türkiye'ye tabii çok sık gidiyorum. Ege'ye olsun, İstanbul olsun. E, ama e, bu uzak doğuya ben beş sene önce keşfettim. Ya bir iğne yemiş gibi oluyorsun. Bir kere geldiğin anda e, sürekli gelmek istiyorsun.
Zehri alıyorsun yani. Zehri alıyorsun.
Zehri alıyorsun kesinlikle. Ya bir de e, iklimi çok güzel. Hele Avrupa'da mesela veya Türkiye'de de kış olduğu anda burada millet denize giriyor. Yani e, e, ortamı çok güzel, iklimi, havası çok güzel. E, bir de burada Türk çok işletmeciler var artık. E, şu anda düşün, düşünsenize yani Türk restoranına geldim. Hakan'ın yanında karışık meze yiyeceğim. Allah <laughs> yani bunu <laughs> kimse inanamaz değil mi? Ama e, bir, bir tane değil ama yani çok Türk işletmecileri var burada.
Aynen.
Dönerciler olsun, e, ondan sonra restoranlar olsun. Vallahi bu gurur verici, çok güzel bir şey. E, bir de gelip burada Türk çayı içiyoruz. En çok benim özlediğim şey <laughs> Türk çayıydı. Onu da buldum say- Hakan sayesinde.
Hemen bir demlik çay hemen. Miran Bey'e bir demlik çay getirin.
<laughs> Yemeğimizi yiyelim sonra.
<laughs> Evet, Tayland'da seni en çok çeken ne? Hani örnek vereyim, tamam havası şeyi güzel, ne bileyim masaj mı, sahiller mi, gece hayatı mı?
Ya gece hayatı artık birazcık ben gece hayatından uzak uzağım öyle diyeyim. Artık o patırtıyı kaldıramıyorum ama o sahiller, o kumsal, o deniz. Ondan sonra e, bir de verdiğim fiyata karşılık hizmet alıyorsun. E, bir de buradaki insanlar cana yakın olduğu için, e, art niyetleri olmadığı için bir kere e, çok e, safe yani çok güvenli bir ülke. E, hırsızlık yok, üçkağıtçılık yok. E, takılabiliyorsun.
Rahat rahat takılabiliyorsun. Kimse rahatsız etmiyor.
E, hayat ucuz, yani yemek ucuz, oteller ucuz. E, mesela maalesef söylüyorum şu bu devirde, bu saatte şu anda Antalya'da, İzmir'de, Ege'de, Çeşme'de bir otele gitsen geceliği yüz euro ödersin. E, ben burada otuz euro ödüyorum. Denize sıfır. Harika bir otelde kalıyorum. E, Bir saat profesyonel masaj yaptırıyorsun, beş altı euro para ödüyorsun. Yani bu T L'ye de vursan bedava, e, hayat ucuz. Bir de e, insanları güzel. E, sadece yani Tayland için değil. Tayland'a dört beş kere geldim ama Bali'ye gittim, Filipinlere gittim. E, hayat güzel yani. Buranın e, iklimi güzel.
Rahat, relax, rahat, relax takılıyorsun.
Rahat, relax. E, şortla geziyorsun, kıyafet derdin yok.
Evet. Parmak arası terlik, şort, rahat.
Evet, aynen öyle.
Casual takıl diyorsun böyle.
Ben zaten e, havaalanına iniyorum, ayakkabımı bırakıyorum. E, artık bir daha uçağa binene kadar ayakkabı giymiyorum e, şeyde.
Evet. Ve bu arada arkadaşlar eğer Tayland'a gelirseniz yani böyle uzun kollu hiçbir şey getirmeyin. Kendinize yük etmeyin.
Kesinlikle.
iki üç tane şort, üç dört tane tişört. Yani yeter bunlar. Fazla yük etmeyin kendinize.
Kesinlikle. Onun yerine <laughs> biraz beyaz peynir, zeytin getirin.
<laughs> Aynen kahvaltı.
Canı <laughs> kahvaltılık canınız çekiyorsa ben ona bak her zaman yapıyorum. Biraz beyaz peynir, biraz <laughs> zeytin. <laughs> Eğer sucuk severseniz sucuk getirin. Yani kahvaltıda hiç çekinmeden otelde de olsa kahvaltınızı yapabilirsiniz. Yani ben onu yapıyorum.
Aynen çünkü otellerde de kahvaltı hiç bizim damak tadımıza uygun değil.
Uymuyor.
Ve Tayland'da da kahvaltı kültürü yok. Hani Taylandlara bakıyorsun. Abi sabah sabah pilav yiyorlar, çorba falan içiyorlar.
Aynen öyle.
Hani ya bizim aynen noodle yiyorlar, tavuk yiyorlar abi sabah sabah uyanınca böyle.
Aynen. Noodle yiyorlar. Evet.
Hani bizde nasıl? Abi kendimize geliriz böyle. Çayımız olacak, işte domatesimiz şöyle masa şöyle dolanacak ya. Domatesi, zeytini, peyniri, omleti yani kahvaltı zaten.
Ben bununla hikaye bir şey anlatayım. Bali'ye gitmiştim. Bundan e, yani Bali'ye üç dört kere gittim de ilk gidişimde tabii yanımda ben e, sucuğumu almıştım, gelmiştim. Şimdi kahvaltıda o büfede yumurta kırıyorlar. Yumurta e, omlet falan yapıyorlar. Sucuğu aldım. O çocuğun yanına gittim. Dedim ki e, tava vardı. Tavada yumurta yapıyordu. Dedim tava bitir işini. İşini bitirdikten sonra dedim ki al şu sucuğu. Güzelce kes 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 kesti. Dedim ki güzelce dedim tam sen bunu bir kavur. Çocuk ağzını açtı bakıyor. Hem yapıyor hem bakıyor ne olacak acaba diye. Sonra tabağa döktürdüm. Dedim sen de al. Aldı. Aa diyor bu sarımsaklı güzel bir şey diyor. Tamam mı? Adam alıştı her sabah bana sucuklu şey yapıyordu. Bir gün sucuklu yumurta yaptı. Bir gün sadece sucuk kızarttı. Yani e, <laughs> kahvaltılık burada önemli. Eğer ki Türkiye'den veya Avrupa'dan gelirseniz önemli.
Zaten bizim Türk kahvaltısı da maşallah var.
Ama sizin burandaki yani şu anda yani bu sabah gördüğüm yani burada e, Zula Restoran e, Phuket'te, e, Patong'da yani herkese tavsiye ederim.
Ee, sınır.
E, gerçekten süper. Gerçekten süper. Hakan zaten süper bir işletmeci. Cana yakın bir arkadaş. Yani biz yeni dost olduk ama bak adı üzerinde dost olduk yani.
Eyvallah.
Almanya'ya dönsem de bile telefonlaşıyoruz, alışıyoruz. Yani e, çay içmeye de olsa gelin yani. Muhakkak bir uğrayın.
Hoş geldin, iyi tatiller.
Çok sağ olasın kardeşim. Seni gördüğüme çok sevindim.
Ben de öyle. Arkadaşımız da burada. Mert.
Herkese selamlar.
Mert, alışabildin mi beş yıldan sonra? Dün akşam seninle Bangalo'ya gittik, dolaştık ettik.
Aslında yani çok az şey değişmiş. En çok değişenin buralarda ben olduğumu fark ettim beş yılın sonunda. Yani O zaman da çok enerjik bir yerde. İnsanın enerjisini çok hızlı yükselten bir yerde. Aynen şu anda da aynı şekilde. Eskiden sanki turist daha fazlaydı. Şu an ben niye kendi kendime bir anda karşılaştırma yapmaya başladım da ama beş yıl öncesine nazaran benim en çok, yani nasıl diyeyim, beni en çok etkileyen, değişiminin beni en çok etkilediği şey Türk lirası oldu aslında. O da nasıl? Ben beş yıl önce geldiğimde bir T L on baht'tı. Hatta on bir baht'tı. Şu anda bir T L iki baht.
İki baht. Bayağı bir değer kaybetti. Hani bize de şu an biraz daha pahalı gibi geliyor hani Tayland.
beşte bir. beşte bir.
Aslında normal fiyatlar e, burayla dolarla mesela çok fazla bir endekste çok bir farkı yok.
Aynı değil mi?
Sadece T L değer kaybettiği için şu an mesela bize pahalı geliyor biraz.
Aynen öyle. Evet. Bugünden itibaren bir dört beş gün daha ben de buradayım. Hatta bir motor kiraladım. Böyle Hakan abiyle birlikte artık bir yerlere gideceğiz. Rehber sensin abi.
Tamamdır.
Ben çok bilmiyorum Phuket Adası'nı artık. Sen yedi aydır buradasın.
Aynen.
Bu işin piri olmuşsundur burada.
Aynen, yavaş yavaş gezeriz. Planlar hazır.
Aynen.
Evet sevgili dostlar, Türkiye'den gelen misafirlerimiz var burada. Hemen tanıyalım. Hoş geldiniz.
Necati Desoğlu, Bursa'dan geliyoruz. Eş,
Yarışmacı arkadaşlarıma başarılar dilerim.
eşim söyleyebilirsin.
Esin Desoğlu.
Bursa.
Bursa'dan geliyoruz.
Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Tayland fikri kimden çıktı?
Eşimle.
Benden çıktı. Farklılık olsun istedim.
Farklılık olsun.
Yoksa Avrupa gezisi düzenleyecektik. Ama Tayland'ı merak ediyorduk.
Bir de vize sorunu olmaması bizim için daha kolay oldu gelmemiz. Yani çok
Çoğu şeyler kalktı zaten.
Evet, vize olayı rahatladı.
daha iyi oldu. Vize olayı olmaması, yani vizeye ben verilen paraya üzülüyorum çünkü o ülkeye ben para harcamaya gidiyorum.
Evet.
Onlar benden vize almak istiyor. Onun için bu tarafı biz daha çok sevdik, daha çok tercih ettik yani.
Ee, peki Tayland'a gelecek olanlara, daha önce hiç gelmeyenlere, şimdi siz tecrübeniz Bangkok'ta kaldınız herhalde.
Evet.
Evet.
Ee, onlara bir tavsiyeniz olur mu?
Vallahi şöyle bir tavsiyemiz olur. Bangkok'u görmeleri için bir gün yeter. İki gün kayıp çok fazla.
Fazla.
Yani Phuket'e
Phuket'e gelsinler diyorsunuz değil mi?
Evet, Phuket çok güzel.
gelsinler. Yani Phuket'i turlara söylesinler, dört gün yapsınlar. Ondan sonra Pattaya'da iki gün ya da üç gün yeter. Yani Bangkok bir gece çok fazla bile.
Evet.
Yani çünkü hem bir basık havası var
Evet.
ve yemek kokusundan geçilmiyor.
Evet.
Yani yemek kokusu dediğim bizim Türkiye'deki mis yemek kokuları değil.
Rahatsız edici. Gündüz çıkılmıyor.
Yani onların kullandığı herhalde o yağlardan acayip bir e, söyleyeceğim şimdi gülecekler, saçlarımıza bile o koku siniyor yani.
Yağlardan da fark ediyor.
Onun için hiç hiç e, tereddüt etmeden Phuket'e, Phuket'ten
Aynen, çok ağır. <laughs>
Phuket'e doyamadan dönüyoruz.
sonra hatta sakın zaten geçmesinler ve artı yemek istiyorlarsa da Zula'ya gelsinler.
Türkiye'de tatil yapsaydınız bir bütçe yaptınız mı mesela?
Ya yaptık. Şu anda Türkiye ile zaten o ya Türkiye'de çok yer gezdik. Zaten bütün tatil köylerine gittik. Çocuklarımız büyüdü. Artı hesap yaptık. Türkiye'deki parayla Bir yere gidiyorsun yirmi yirmi beş bin lira civarında tutuyor. Artı benzin parasını koyduğun zaman yirmi yedi yirmi sekiz. Buraya geldik, aynı paraya geldik yani.
Değil mi?
Zaten e, turla gelmemizin sebebi uçak bileti zaten turla dahil oluyordu. Şu anda zaten biliyorsunuz uçak bileti yükseldi ama turla gelin, bağımsız olun.
Değil mi? Aynen.
O kadar.
Çok memnun oldum.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler, iyi tatiller.
Sağ olun, çok sağ olun.
Tadını çıkartın. Evet, yağmur da başladı biraz.
Evet, çok güzel.
Evet, evet.
Bu son yağmurumuz.
Muson yağmurları sonuna doğru geliyor. Yaklaşık e, bir ay sonra biraz daha mevsim normale dönecek.
Evet.
Yüksek sezon biraz daha açılacak.
Ama bir de şu var, yani yağmurdan korkmayın.
Evet.
on dakikaya, on dakika içinde yerler kuruyor.
Kesiyor.
Yani mevsim bağlı kalmasınlar.
<laughs>
Bağ, bağlı kalmıyor.
Yani şu mevsim bu mevsim demesinler.
Her mevsim güzel.
Her mevsim güzel.
Her mevsimi güzel.
Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Çok
Çok sağ olun.
İyi akşamlar.
teşekkürler.
İyi akşamlar.
Sağ olun.
Evet arkadaşlar. Misafirlerle konuştuk. Biraz sohbet ettik. Yorumlarınız çok önemli. Yorumlarınızı bekliyorum. Eğer abone olmayanlar varsa da abone olursa sevinirim. Bu arada ne yapacağız? Bu bölüm sonu nereye gidecek derseniz biliyorsunuz ben gezgin değilim. Ben burada çalışıyorum. Bugün de personeli bir motivasyon bazında yemeğe götüreceğiz. Ben de aklıma şey geldi. Şöyle bir çekiliş yapacağım.
Ben kaç yaşında?
En azından beş kişi seçmeyi düşünüyorum öyle.
Niye öğlen dedim ya otuz beş lira artık şey çıkarım diye.
Kazananlara da böyle bir masaj fikri geldi. Orada bir çekiliş yapacağım. Sizleri de oraya götüreceğim. Yemek faslından sonra çekilişe geçeceğiz.
Türkiye'de çalışıyor mu?
Umarım keyif alırsınız. We will go some restaurant, barbecue restaurant. Just we will eat, we will enjoy, we will speak. Uh, thank you for everything. We will do some raffle. Okay. Some surprise for you. Everyone, this is number. Everyone pick one number. After meal, we will raffle five person like something surprise. Okay, everyone get one. Good luck, good luck, good luck. Evet, çekiliş yapıyoruz. Kazanan beş kişiye ödül vereceğiz. Evet, kameraman. Kameramana bir tane verelim. Kameraman al bakalım bir tane. Evet, iyi şanslar. Evet, ekip hazır. Motorlarla gideceğiz mekana.
We so happy. We
So happy, yeah. Yemek yiyeceksiniz değil mi? Yemek yemek yiyeceksiniz.
yummy, yummy.
Yemek yiyeceksiniz değil mi?
Kızlar yavaş. Kız senin başlığın nerede? Where is your helmet?
Yeah, I'm so hungry. No, no.
No, no. Evet arkadaşlar, mekana geldik. Personelin motivasyonunu gördünüz. Bu işte böyle arada sırada böyle şeyler, jestler yapmak lazım. Thai restorantına geldik. Onların en çok sevdiği şeyler zaten Taylandların yemek yemek abi, içmek. Ya bunlar kültürlerinde böyleler. Yemek yemeyi çok seviyorlar. Zaten biraz sonra size sofrayı da göstereceğim. Döşeyecekler sofrayı, yiyebildiği kadar yiyecekler. Evet, böyle Thai restorantı. Taylandlılar burada yiyorlar böyle kotlarda. Roberto burada. Evet arkadaşlar, şöyle karidesler, kalamarlar. Buradan herkes tabağına dolduruyor. Burada barbekü yapacaklar. Sağlam yiyorlar. Neler varmış burada? Abi dolduruyorlar, dolduruyorlar. Evet, yengeçler burada. Hesap sağlam çıkacak arkadaşlar bize. Balık, balık. Kız ne yapıyorsun? Doldurdun o kadar yiyeceğim. Şu bünyeye bak ya.
Be be bacon, bacon, bacon.
Şu. Evet. Ee, bünyeye bak. Sen yiyebilecek misin? Nui'ye bakıyoruz. Nui, sen ne aldın? Oh, okay. What is this?
It's uh, like a beef inside. I I don't know in the English.
Oh, işkembe.
Stomach, stomach.
Yeah, we say. Stomach, yeah, işkembe. Her şey var burada. Yengeçler var. Iıı. Abi burada da salata bölümü var. Oo, sen ne aldın bakayım? Oo, karides canavarı seni. Doldurmuş tabağı bu da. Lee, sen ne yapıyorsun? Ne aldın?
Yeah.
Where is your plate? Together.
Yeah, together.
Okay. Ne? Sen salatacı mısın ya? Mai, ne yapıyorsun?
Yes. Salad, salad.
Salat salat. July July en fazla bu yiyecek zaten ya.
Ah, very good. Yummy, yummy.
Yani. Evet, ben de buraya ilk defa geliyorum. Kız baba, ne yapıyorsun sen bakayım? Sen mi?
Oh, so much.
Only for you?
Yeah.
Yeah.
Oh yeah.
Wow.
Herkes kendini saklamış. İki gündür bunlar yemek yemiyorlar arkadaşlar. Görüyorsunuz tabakları doldurmuşlar. Hello.
Hi.
Ablayı da tanımıyorum ha. Bizim personelden değil. Sinyal yaptı. Evet, karpuz marpuz. Birazdan biz de geçeceğiz, alacağız. What is this? Spicy sauce.
Sauce, spicy sauce, sweet sauce.
Acı sos. Bu da sweet sauce.
Hey, sen ne yapıyorsun? Where is your plate? No? Evet, bizim masamız burada. Hazırlamışlar şöyle boydan boya. Burada abi kaynıyor. Burada da böyle haşlıyorlar. Herkes kendi pişirecek burada. Sosları mosları masayı donatmışlar. Evet. Haşlama isteyenler burada yapıyor. Izgara yapanlar burada. Ben ne seçeceğim onu bilmiyorum. Ne? Okay?
Yeah, okay.
Good. Na. Take off mask ya. Are you happy, okay?
Okay, okay.
Good. Adamın dibi. Evet. Böyle bir tesisat, güzel sistem kurmuşlar arkadaşlar. Aslında çok güzel bir şey. Hani bizde barbeküleri biliyorsunuz. Böyle kenara koyuyor. Bunlar böyle masa için hazırlamışlar. Kendileri burada pişiriyorlar. Ben de ilk defa geliyorum. Mayı yapıyor. Mayı ne yapıyorsun Mayı?
Yes, enough for me.
Ne? Aa, enough for you. Mayı götürüyor malı. Abi attılar. Bunları hemen pişiriyorlar. Karidesi domuz tarafından gidiyor. Yap. Evet, ne alacağımı ben de bilmiyorum. Bakalım artık seçeceğim bir şeyler. Şöyle salata, ızgara tarzı bir şeyler düşünüyorum. Deniz mahsullerinden gideceğim herhalde. Şu karideslerden alalım. Şöyle bırakalım. Beş tane karides aldım. Şurada da kalamarlar var. Burada da kalamarlar var. Ahtapot var. Abi Türkiye'deki gibi ahtapot yok burada ya. Hani bunlar baby ahtapot ama atalım abi sepete. İki tane de kalamar koydum böyle. Devam ediyoruz. Abi şunlara cesaret edemiyorum yemeğe ya. Yengeç. Fethiye yengeçlerini tercih ederim. Burada da böyle balık var. Böyle iki parça da ufaktan böyle bir deneme tatma anlamında şöyle iki tane de balık koydum. Evet, yengeç var burada. Yengeçten de alalım. Yengeç candır. Yengeci biliyorsunuz ayıklaması en sıkıntı. Burada ayıklamışlar zaten. Şöyle iki parça da yengeç aldım. Şu ne? Şunu bilemedim. Ahtapota benziyor bu ama.
Evet arkadaşlar, bu da işkembe bizim. Ne diyorsunuz abi, şöyle işkembe atalım mı ızgaraya? Evet, tabağım bu. beş tane karides, iki yengeç, iki kalamar, iki ufak parça balık, bir de işkembe aldım. Şimdi bir de salata alayım kendime şöyle. Bir salata yapalım. Burada da acı biberler. Kendiniz burada da yapabiliyorsunuz salataları. Abi yeşillik en sevdiğim. Bu da bir ot. Yeşillik candır abi. Pazıya benziyor bu. Koy abi, sepete doldur. Ekle sepete. Ekliyoruz sepete. Olmazsa olmaz. Şöyle iki parça marul. Şöyle mantarlardan koyalım. Yeter abi, abartmayalım. Salatamız da böyle. Evet abi, çalışıyorlar. Hak ettiler zaten. Ee, burada da çalışıyorlar. Tezgahı hemen gösteriyorum abi size. Sofraya bakar mısınız ya? Halil İbrahim sofrası. Abi mangalda kürek bırakmamış bunlar. Yer yok bize, görüyorsunuz, bekleyeceğiz. Personel gecesi. Biz bekleyeceğiz. Akşam da çorba yapacaklar. Abi neler yapıyorsunuz ya ateş üstünde?
Shrimp, shrimp.
Abi çalışıyorlar. Ömer sen ne aldın? Abi sanat eseri yapmış ya. Şuraya bak, sıralamaya bak ya. Şuraya bak. Nasıl koymuşlar? Bizim hamsileri koyuyorlar ya böyle tavaya. Böyle sıralamışlar ya. Abi kalktım, dinamitleri unutmuşum. Şu dinamitlerden aldım. Tayland dinamitleri. Bomba. Evet arkadaşlar, burada sınırsız büfeden istediğiniz kadar alıyorsunuz. Sadece üç yüz elli dokuz baht veriyorsunuz. İstediğiniz kadar tabii alıyorsunuz. Bunun haricinde de barbekülere, potlara da yüzer baht istiyorlar. Hani kaç tane e, çorba mı yapacaksınız, sulu mu, mangal, mangal içinde yüz baht veriyorsunuz. Yani sınırsız. İçecekler de ekstra oluyor.
Mushroom, mushroom.
Mushroom, mushroom.
From, from, from.
Çiğ, çiğ, çiğ.
She, she, she.
Ee.
Shine bright up all night. We're never slowing down. Fall in love, drunk mistakes. We're bound to hit the ground. Gotta keep this feeling, keep on breathing, even if we're slipping away. So I close my eyes and lose myself now. Do it like it's only today. We got a party for a lifetime. No, we ain't stopping for the sunrise. And we don't care about the bad nights. If for a second I can feel like this, make me feel like this.
Evet, üç yüz elli dokuz bahta sınırsız istediğiniz kadar alıyorsunuz, yiyorsunuz. üç yüz elli dokuz baht. Yaklaşık yüz seksen T L civarı sınırsız yemek. Beğendim. Number seventeen. Number seventeen. Okay, claps for him. Claps. Clap. Number fifteen. Number fifteen. Yeah, clap for her. Number four. Okay. Number four. <laughs>
What happened? What happened?
Number five. Number five.
Number five, number five.
Yes, yes.
Nga nga.
Also. Okay, last, last number. Which one? Three. Number three. <laughs> Okay. Thank you. They will get like, uh, free massage.
Free massage.
Yeah.
Oh my God, free massage.
Evet, çekilişi yaptık. beş şanslı kişiye masaj ısmarlayacağız. Götüreceğiz onları. Masaj yaptıracağız. Ücretsiz.
Evet arkadaşlar, buranın üç yüz elli dokuz baht sınırsız ama bir kuralı da var buranın. Yani tek eve yapamıyorsunuz. Bu bir. Yani çok söylediğiniz, çok şey yaptığınız, hani sınırsız ya, alacağız ya fazla fazla. Kalanı böyle paket yapamıyorsunuz. Ee, iş yerinden izin vermiyorlar. Oranın kuralı var. Götüremiyorsunuz yani. Onun haricinde çok yaptınız, çok pişirdiniz, çok israf yaptınız. Masaya gelip kontrol ediyorlar. Eğer baktılar bunlar çok abartılı bir şekilde israf yaptığınızı görürlerse hemen sizden de ekstra para götürüyorlar. Bence çok mantıklı. Benim de ilk aklıma o gelmişti. Hani sınırsız, aç olmayanlar bile fazla fazla pişirir, yazık ziyan olur diye düşündüm. Ama böyle bir önlem almışlar. Güzel bence. Evet, yan taraftan şöyle mekana geçtim. Müziği duydum. Şöyle Taylar eğleniyor burada. İyi oldu. Hello. Çok güzel müzikleri var. Karaoke yapıyorlar burada. Abi de burada masajını yapıyor. Oo, şanslı erkeklerden. Evet arkadaşlar, böyle sıradan bir bara girdim. Müzik çekti beni. Gerçekten de keyfine varıyorlar. Evet arkadaşlar, bu bölüm böyle spontane oldu. Yani hiç aklımda aslında böyle bir bunu bir vlog haline getireceğimi düşünmemiştim. Böyle bir hafta öncesinden böyle bir karar aldık. Böyle personeli götürelim diye. Ha, değişiklik olsun dedim. Bir de onların doğal hallerini, doğal şeylerini yansıtayım dedim size. Ya bu arada da ben de burayı yeni keşfettim. Ki gerçekten de gelinir. Tıka basa yenilir burada. Ee, hepsi taze deniz ürünleri. Ha, deniz ürünleri seviyorsanız üç yüz elli dokuz baht. Yani tıka basa rahatlıkla karnınızı doyurursunuz. Hani Tayland'a göre gerçekten çok ucuz. Eğer gelirseniz mekanı hemen size şöyle göstereyim. Evet, şu yol hemen Patong Hastanesi var. Oradan hemen dönüyorsunuz. Hemen onun hemen gi-, girişinde zaten hemen yakın. Kuan Ken Büfet diye böyle, e, bir yer. Karşıda da böyle itfaiye var. Mekan böyle zaten biliyorsunuz. Evet, değerli zamanınızı buraya kadar harcayıp izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım bu bölümde de keyif almışsınızdır. Ee, yorum yaparsanız çok sevinirim. Bir emoji de olsa o da kafi. Herkese çok çok selamlar. Kendinize çok iyi bakın.